Burada yaptığımız çalışma sağa dönüş adaları belirledik. Sağa dönüş adalarla kavşak şerit disiplinlerini ayarlayarak akıllı ulaşım sistemlerinden de loop tabanlı kavşak sistemini buraya koyarak kazaların önüne geçmeye çalıştık. Vatandaşlardan çok fazla şikayet geliyordu trafik kazalarıyla alakalı. Bununla alakalı ulaşım sistemleri birimimiz bununla ilgili çalışmasını yaptı. Tamamladıktan sonra bize proje geldi. Yol yapım birimleriyle birlikte hemen yola müdahalede bulunduk. Gördüğünüz gibi sağa dönüş adalarını yaptık. Loop tabanlı sistemi kurduk buraya. Loop tabanlı sistemden kastım da benim kavşak yoğunluğuna göre kavşağın yoğun olan kısmına daha fazla kavşak yeşil süresi veriyor. Bu şekilde kazaların önüne geçtik. Vatandaşlardan aldığımız şu anda olumlu tepkiler çok fazla. Mersin trafiğini iyileştirmek için belediye başkanlığımız öncülüğünde çalışmalarımız devam etmektedir.
Bu mahallenin ben bu mahallede yetiştim. Böyle daha iyi oldu ya. Önce de millet şaşırıyordu, birbirine kilitliyordu ya.
Memnunuz, çok memnunuz. Elinize sağlık. Daha iyi bir şeyler yapmışlar. Yani bir proje değişmiş, güzel olmuş.
Çok memnunuz. Bunun gibi daha çok yerlerde yapıldı. Çok güzel oldu.